Herkese merhaba. Bugün Starbucks Cookie kurabiye yapıyoruz. iki çay bardağı unumuzu karıştırma kabına aldık. Üzerine bir tepeleme nişasta ilave edip karıştırıyoruz. bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı esmer şeker, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ilave edip tekrardan karıştırıyoruz. Ortasını açıyoruz. yüz yirmi beş gram tereyağı, bir adet yumurta ekleyip bir çay kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Üzerine bir çay bardağı çekilmiş ceviz. Üzerine yüz kırk gram çikolata ilave edeceğim. Ben Pakmaya'nın yetmiş gram karamelli sütlü çikolatasıyla Pakmaya'nın yetmiş gram bitter parça çikolatasını kullanacağım. Yoğurmaya devam ediyorum. Çok fazla bastırmamaya gayret gösteriyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimde yuvarlıyorum. Bu şekilde hazırlayıp yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime aralıklı olarak diziyorum. Kurabiyemiz dağılacağı için aralıklı bir şekilde diziyorum. Kurabiyelerimizi önden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında on dakika pişirip çıkartıyoruz. on dakika pişirip fırından çıkarttık. Bir bardak yardımıyla düzeltiyoruz.
Kurabiyelerimizi yüz seksen derecelik fırında yedi sekiz dakika daha pişirip çıkartıyoruz. Pişirdikten sonra çıkardık. Şu anda çok sıcak olduğu için dağılıyor. Bu nedenle iyice soğuması için bekletiyoruz. Kurabiyelerimiz soğudu. Çok güzel bir kıvam aldı. İçinde göstermek istiyorum. Çikolata severlerin mutlaka denemesi gereken inanılmaz bir lezzet. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize elinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.